Alo.
Alo selamlar. Kiminle görüşüyoruz?
Osman ben.
Osman hoş geldin hocam. Ne haber?
Hoş bulduk. İyidir. Siz nasılsınız?
İyi.
Teşekkür ederiz. Osman'cığım hemen söyle bana hangi ülkenin hangi geleneği var?
Eskimo'ların bir geleneği var. Eskimo'lar misafirlerine soğuk gecelerde eşlerini sunuyorlar.
Doğru, böyle bunu duyduk ama bu şehir efsanesi mi? Gerçekliği ne kadar tam bilemiyoruz.
Yok, gerçek, gerçek. Araştırdım ben, doğru.
Sundular mı efendim size bir kere de bu kadar eminsiniz?
Sundular, evet.
Öyle mi?
Evet.
Gittiniz yani oraya.
Gittim, evet.
Peki burunlarını böyle birbirlerine sürtünerek mi öpüşüyorlar?
Yok, hayır. Çok soğuk olduğu için zaten burunları genelde kıpkırmızı oluyor.
Düşmüş. <laughs>
Buz olmuş, düşmüş burun.
<laughs> Allah Allah, yani size bir Eskimo hanımı sunuldu.
Sunuldu, evet. Bir de tabii kabul etmezseniz de çok ayıp karşılanıyor.
<laughs> Sopayla dövüyorlarmış.
Ben
Hanımımı al, almayacağım. Al o zaman sana kötek.
şey diyorum ya, ben hanımımla geldim hani zaten falan gibi bir durum olsa.
O zaman tabii onu bilmiyorum. Ben tek gitmiştim. O konuda ne yapıyorlar onu bilmiyorum.
Yani evet, öpüyoruz hocam. İyi bakın kendinize.
Teşekkür ederim.
Tamam, iyi
Bay bay.
İyi bir yere gidecek gibi değil bu konu.
akşamlar.
Teşekkür ederim.
Yani çok üzerine hani konuşulacak bir şey değil.
Evet.
Yani ben sonuçta bu topraklarda doğdum. O kadar da yüzümü batıya dönemem. Şimdi ben el alem hanımımla gittim.
Tam batıda değil bu.
Eskimo dedi ki ben de senin hanımla. Şimdi ben açık söyleyeceğim. Kimse kimseyi de yani yargılamasın burada. Hanımlara bir bakarım güzelliğine. <laughs> Şöyle bir 10 üzerinden puanlarım iki hanımı. Diyelim benim hanım 4. Zaten benim hanım kaç olacak? 4-5. <laughs> Eğer kendim için pürüş. Acaba Eskimo'nun hanımı 9'sa ben bir tane Türk bilmiyorum ki takas etmesin. <laughs> Artık benim hanım hayat şartlarına uyum sağlayacak orada. Soğuğa dayanacak. Ne yapalım?
Evet, değil mi?
Eski hanım. Onu da kapacağım getireceğim buraya.
Çok kalın giyinir.
Eskimo'nun <laughs> hanımını. İşte böyle
Bir de hayal, bu hayal dünyası.
bir kısa film hikayesi var aklımda.
<laughs> Çekeyim istiyorum.
<laughs> Çekelim bunu.
Bütçesi büyük ama bunun.
Bol seks var içinde. <laughs> Bol seks var, hanım var. Hep var bunlar. <laughs> Hanımlar beyler, Rock FM'de.